Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Ez-Zariyat süresi 36 ile 60 ayet Bölüm 3. 51 Ez-Zariyat 36. Zaten orada Müslümanlardan, bir ev halkından başka kimse bulmadık. 37. Acı azaptan korkanlar için orada bir işaret bıraktık. 38. Musa'da da ibretler vardır. Onu apaçık bir delil ile Firavun'a göndermiştik. 39. Firavun ordusuyla birlikte yüz çevirmiş, o, bir büyücüdür veya bir delidir, demişti. 40. Nihayet onu da ordularını da yakalayıp denize attık, bu sırada kendini kınayıp duruyordu. 41. Ad kavminde de ibretler vardır. Onlara kasıp kavuran rüzgarı göndermiştik. 42. Üzerinden geçtiği şeyi canlı bırakmıyor, onu kül edip savuruyordu. 43. Semud kavminde de ibretler vardır. Onlara, bir süreye kadar faydalanın, denmişti. 44. Rablerinin emrine karşı geldiler. Bu yüzden, bakıp dururlarken onları yıldırım çarpıverdi. 9. Her şeyden de çift çift yarattık ki, düşünüp öğüt alasınız. 50. O halde Allah'a koşun. Çünkü ben, size onun katından gelmiş açık bir uyarıcıyım. 51. Allah ile beraber başka bir tanrı edinmeyin. Zira ben size onun tarafından gelmiş açık bir uyarıcıyım. 52. İşte böylece, onlardan öncekilere herhangi bir peygamber geldiğinde hemen, o, bir büyücüdür veya delidir, dediler. 53. Bunu, nesilden nesile, birbirlerine vasiyet mi ettiler? Doğrusu onlar azgın bir topluluktur. 54. Artık onlara aldırma. Davete uymamalarından dolayı, sen kınanacak değilsin. 55. Sen yine de öğüt ver. Çünkü öğüt müminlere fayda verir. 56. Ben cinleri ve insanları, ancak bana kulluk etsinler diye yarattım.
57. Ben onlardan rızık istemiyorum. Beni doyurmalarını da istemiyorum. 58. Şüphesiz rızık veren, güç ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. 59. Muhakkak ki bu zulmedenlerin de, geçmişlerinin payı gibi, azaptan bir payları vardır. O halde acele etmesinler. 60. Başlarına gelecek acı günlerinden dolayı vay o kafirlerin haline. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.